Hayati Hocam, sizin kitabınızı okumuştum da şey diyor hani Kanuni Sultan Süleyman Han sorsalar bana devrinde en iyi yaptığın iş nedir? Baki gibi bir şairin var olmasıdır diye övünebilir. Yani aslında hani işte böyle
Evet. Aslında bir milletin kültür omuriliğini kırdılar. Anlatabiliyor muyum?
46 yıl dünyanın tek süper gücünü yönetiyor adam.
ama diyor ki
Yaptığın işleri say, 3 tane hayırlı iş söyle diyorsun. Diyor ki ikisi devlet sırrı söyleyemem ama diyor. <laughs> Birisi diyor Baki gibi bir şairi insanlığa kazandırmamdır. Ona bakıyorsun, o ne diyor? Mimar Sinan'ın yanına çırak vermiş. Onu da Kanuni merhum. Adamlık öğrensin diye çocuk yaşta aldı getirdi onu çünkü. Sinan Usta'nın taşta ne yaptığına baktım da diyor, kelimede ben aynını yaptım diyor. Yani onun yaptığı işteki hikmeti, arka planını, hissiyatı kavrayıp onu da şiirde tatbik ediyor. Biri kelimelerle mimari yapar, birisi taşlarla şiir yazar.
şiirini yapar.
Fakat hepsi neye bağlıdır? Sultan Süleyman gibi biri var burada. Onun için yani kendisi büyük bir şair zaten bir defa. O dönemin en önemli şairlerinden birisi, bizzat devletin başkanı.
Şey de var hocam, Osmanlı halkı tebaası da çok entelektüel. Yani hani çünkü baki üretiyorsun sen.
Çok yaygındır, evet.
Tamam, bir lider böyle bir şey vesile oluyor ama sen bir baki çıkartıyorsun. Yani
Gökten zembille inmiyor, o halkın içinden çıkıyor, en iyiler içinde süzülerek geliyor.
tabii halkın içinden çıkıyor. Yani bilinen bilinmeyen. Şimdi tweetlere de bakıyorum. Hep böyle şey var. Mesela
Hocam Mimar Sinan'ı kabul etmiyorlar. Diyorlar ki devşirme. Yakıştıramıyorlar. Yani bu kadar böyle bir usta.
onu da
Devşirme, devşirmeyi kim devşirmiş? Nasıl devşirmiş?
bir konuşmak
Yani onu bile,
Hiç bu tarafını
lazım.
yani onu devşirme mi değil mi araştırdılar, kafatasına baktılar, efendim Türk mü değil mi diye. Ya onu uzağa gitme ya. Fatih Sultan Mehmet 21 yaşında, 20 yaşında topları kendi çizimlerini yaptı. Macar ancak sadece usta, fabrikada bir usta.
Ha, tatbik etti. Planı uyguladı yani.
İyi bir usta ama kendisi çizmedi ki ben bu topunu şu şekilde istiyorum, böyle çıkıp böyle aşağı inecek. Bunun çizimleri santime kadar veriyor ve daha 20 yaşında hocam, 20 yaşında.
Evet. O esnada 6 yabancı dil bildiğini İngiliz tarihçi söylüyor, Arnold Toynbee.
Toyme.
İstanbul'daki 3 kütüphanede 51 yıl ders çalıştıktan sonra 1975'te öldü. Arnold Toynbee. Öldüğünde 86 yaşında. 51 yıl Osmanlı kütüphanelerinde ders çalışmış. Ne aradın sen bu kütüphane tozu yuttun rafların arasında filan dediklerinde, Baki gibi bir şairin memleketinde bulunduğum yeter, bu bir. Bu şehri elimizden alan o çocuğa dikkat edin, Mehmet, Türkler Fatih Sultan Mehmet derler. 6 yabancı dil biliyordu, 21 yaşındaydı. Rumcadaki seviyesi ise şudur, son 1000 yılda Rumlar dahil daha iyi Rumca bilen kimse yok, diyor İngiliz tarihçi Arnold Toynbee. Ve biz o kütüphaneler şimdi bir tarafta dururken, yani diyorsun ya nasıl, yani nereden bulacağız kaybettiğimizi, nereden bulacağız? Kendi kütüphanelerimizde, kendi eserlerimizde. Yani önce o harflerle, sonra o kelimelerle ünsiyetimizi tekrar kurarak, yani istikbal köklerde.
tabii kalanıyla, yani Yıldız Baskını'nda biliyorsunuz ilk malı mülkü kaçırma peşine düşenlerden çok bizim İngilizler daha çok bu evrakları kaçırmışlar.
Yani evet, neler gitti?
Değerini biliyorlar çünkü.
Tabii çünkü şey hafızayı yok edecek.
Evet.
Hocam en kıymetli yerlerde bakıyorsunuz yangınlar var.
Yıldız baskınında yakılan evran haddi hesabı yok o belgelerin.
Allah.
Ne yaktınız sordukları zaman efendim juniorları yaktık.
Ha, tabii.
O zaman niye yakıyorsunuz? Bunlar sizin için hani alıp da delildi, niye yakıyorsunuz bunlar?
Ha, delildir. Ha.
Ama yakmayla bitmeyecek bir arşivimiz var.
Yani
Yakmayla bitmeyecek bir arşivimiz var. Çünkü Osmanlı her yaptığını yazmış. Saraya aldığı et miktarını, saraya aldığı işte koku miktarını, her şeyini yazmış.
Kahvaltıda yediği zeytini. <laughs>
Neden? Çünkü adaleti sağlamak için. Valide Sultan'ın yediği belli, cariyenin yediği belli, içtiği belli, her şeyi yazmış.
tek tek not etmiş gerçekten çok.
Adalet derken yani
İçerideki hak, hak geçmesin.
Evet.
hepsini kayda alıyor yani.
Evet.